Evet dostlarım. Şimdi üç bin watt'a iki bin iki yüz elli watt. Doğru mu? Yanlış söylemiyorum değil mi?
Doğru.
Evet. Bir kapışma, kalkış kapışması izleyeceğiz. Evet, ben sayacağım. Şöyle bir cihazları da göstereyim size. Bonobo'ya A on. Evet. Şimdi kalkışlarını göstereceğim şöyle. Güçlü motorlar arkadaşlar. Bakalım. İlk kalkışı, evet, hizaya gelin. Hemen hizaya gelin. Lastikler hizaya gelsin.
Durduramıyorum.
Muharrem Usta biraz öne gel. Biraz öne gel. Evet, sayıyorum. üç, iki, bir, başla. üç bin watt mı? iki bin iki yüz elli mi? <laughs> Evet, geliyorlar. üç bin watt. Daha deli bir makina. Bonobo da geldi. Hasancığıma buradan sevgilerimizi iletelim. Size görüşmek üzere arkadaşlar.